Bir arkadaşımız var. Bana yazmıştı. Ee, onun videosunu izleyeceğim. Beraber izleyelim. Ee, arkadaş e, bu tür yani seri katil dedektifle ilgili hikayeler falan yazıyor. Şey e, söylüyor. O güzel bir şeylere benziyor. Onu izlemek istiyorum. Bunu izleyelim. Bakalım nasıl. Ondan sonra Discord'a geçeceğim. Discord'da videoları atın arkadaşlar. Bakalım bu nasıl.
Merhabalar, ben Onurcan Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın.
İlk defa izliyorum.
Bu arada oyunları paylaştığım oyun kanalımı da, yani Twitch'ten oynadığım ve paylaştığım oyun kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Bugün otuz dört yılda tam doksan üç kişinin yaşamına son verdiğini itiraf eden bir seri katil Samuel Little'ın hikayesini izleyeceğiz. bin dokuz yüz yetmiş ve iki bin beş yılları arasında Samuel Little'ın kendi itiraflarına göre doksan üç kişinin canına kıydığını söyledi.
Oha.
Bu Jeffrey Dahmer, John Wayne Gacy ve Ted Bundy'nin toplamından daha fazla insan anlamına geliyor.
doksan üç kişi.
Samuel Little Amerikan tarihinin en üretken seri katili olarak anılıyor.
Geçmiyoruz arkadaşlar. Bunu izliyoruz. İstemeyen çıkabilir. Kendinize iyi bakın. Bittikten sonra geri gelirsiniz.
Little yedi Haziran bin dokuz yüz kırkta Amerika'nın Georgia eyaletinde dünyaya geldi. Hayat kadını olduğunu iddia ettiği bir annenin çocuğu olarak dünyaya gelmişti. Doğduktan kısa bir süre sonra annesi pek onunla ilgilenmemişti. Ona büyük annesi bakmaya başladı. Birlikte Ohio'da yaşamaya başladılar. Okul hayatında oldukça başarısız ve disiplin sorunları yaşayan bir çocuktu. Henüz
doksan üç kişiyi öldürmüş lan. doksan üç ses az mı? Sonuna kadar açıyorum sesi. Al.
anaokulundayken onun boynuna dokunduğunu iddia ettiği bir öğretmeni yüzünden kadınları boğma fantazisi geliştirmeye başladı. Liseye Hawthorne Junior Lisesi'nde devam etmişti. Artık genç bir erkekti. Anaokulunda geliştirmeye başladığı fanteziler zihninde gerçekleşmeye devam ediyordu.
Yaşlanmış bir de bak bak.
İçinde yaşamına son verilen kadınların olduğu suç dergileri toplamaya başladı. bin dokuz yüz elli altı yılında Samuel Little henüz on altı yaşındayken Nebraska'da hırsızlık ve izinsiz mülke girmekten tutuklandı. Yaşı dolayısıyla çocuk suçluların tutulduğu bir kuruma gönderildi. Ardından bin dokuz yüz elli yediden bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar on bir farklı eyalette hırsızlıktan saldırıya kadar uzanan suçlardan yirmi altı kez tutuklandı. Bu kadar suç işlemiş bir erkeğin sevgilisi olabilir miydi?
Tipe bak.
Onun Jean adında bir sevgilisi vardı.
Abicim bu sevgili olayına gelince arkadaşlar, sevgili. Bak sevgili olayına gelince ciddi söylüyorum. Manyak kadınlar var. Hapishanede seri katillere yazanlar.
Bu yani çok seksi buluyor onları. Bak ciddi söylüyorum arkadaşlar. Hapishanede böyle seri katillere, psikopat adamlara yazıp yani gerçekten beraber olmak isteyen, hapishanede gidip evlenenler var ya. Biz, bizde de bize de olabilir tabii çünkü anasını satayım insanoğlu insan yani. Jeffrey Dahmer vardı ya adam. İnsanları kesip yiyordu. Ona az mı kadınlar? Adam şeydi ya. Bütün kadınlar onunla bir şeyler yapmak istiyordu. Manyak.
Hatta Jean de hırsızlık yaparak ona destek oluyordu. Daha sonrasında bu kadınla ilgili bilinen çok fazla bir şey yok. Sadece onun da yakın zamanda öldüğü biliniyor.
Kim tarafından? Hesap etsene ya.
Little birden fazla kez hapse girdiği sırada diğer mahkumlara karşı orta siklet olarak boks maçları yaptı. Gelecekteki kurbanlarını kolayca bastırmak için gerekli dövüş deneyimini kazandığı için bu yararlı olacaktı.
Vay.
Aralık bin dokuz yüz yetmiş altıda Little tekrar tutuklandı ve Pamela K. Smith isimli bir kadına saldırdı. Kasıtlı cinsel saldırı gerekçesiyle üç ay hapis cezasına çarptırıldı. Yıllar sonra tekrar hırsızlıktan tutuklandı. Polisler yargılanması gerektiğini düşündüğü yirmi iki yaşındaki Melinda Lapree'nin öldürülmesinin ana şüphelisinin tanımına uyduğunu fark etti. Suçsuz bulunmasına rağmen Little henüz özgür değildi. Çünkü Florida'da cevaplanması gereken başka bir dava daha vardı. Cansız bedeni iki ay önce Forest Grove'da bulunan yirmi altı yaşındaki Patricia Ann Mount cinayeti. Yine kurtulacaktı. Ocak bin dokuz yüz seksen dörtte birkaç gün yargılandıktan sonra beraat etti. Aynı yıl Samuel Little tekrar tutuklandı ve Lori Barros'u öldürmeye teşebbüsten yargılandı. dört yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bunun sadece iki buçuk yıl cezasını yattı. bir Şubat bin dokuz yüz seksen yedide şartlı tahliye edildi ve ardından Los Angeles'a taşındı. Los Angeles'ta da bir dizi çözülememiş soğuk vakaların baş şüphelisi olacaktı. Durdurak bilmeden cinayetlerine devam ediyordu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Carol Alford isimli bir kadının daha cansız bedeni bulundu. Ardından bin dokuz yüz seksen dokuzda Audrey Nelson ve Guadalupe Apodaca isimli iki kadının daha aynı yerde cesedi bulundu. Üçünün de ortak yanları aynı şekilde boğularak öldürülmüş olmalarıydı.
Psikopat şerefsiz.
bin dokuz yüz doksan yılından iki bin on iki yılına kadar Little yedi farklı eyalette yasaları çiğnemeye devam etti. Hırsızlık, uyuşturucu bulunma, alkollü araba kullanma gibi suçlar için
Arkadaşlar Windows'u aktivite edeceğim sonra. Tam yeni bilgisayar sıfır. Daha yeni açtım.
Yayın ortasında girmeyelim, uğraşmayın değil mi o ayarlarla? Bırakın yayınımızı yapalım.
Birçok kez tutuklandı. Bu suçlardan dolayı yetkililerle tekrar tekrar karşılaşmasına rağmen işlediği cinayetlerle yakalanmadan kaçmayı başarıyordu. Ancak bu seri katilin şansı tükenmek üzereydi. Little bir narkotik suçlamasına karşın savunma yapmak üzere beş Eylül iki bin on ikide bir kez daha gözaltına alındığında Kentucky'de bir sığınakta yaşıyordu. Soruşturma, D N A'sı vücutlarında bulunan Apodaca ve Audrey Nelson cinayetlerine gerçekten karıştığını ortaya koyan D N A testlerine yol açtı. Aynı yılın Kasım ayında yine D N A testi yoluyla Los Angeles Polis Teşkilatı Little'ı Carol Alford'un öldürülmesiyle de ilişkilendirmeyi başardı. Little'ın yıllardır başka suçlardan yakalanıp bir şekilde kurtulması artık sona erecekti. Şansı sonunda tükeniyordu. Duruşması sırasında Pascagoula dedektifi Darren Versiga, Little'ı ülkeyi dolaşırken arkasında cesetlerin
Ulan doksan üç kişiyi nasıl öldürmüş bu adam ya? Yani doksan üç kişi o kadar da hapise girip çıkıyor sürekli. Birileri bir iş, işlerini adam gibi yapmamış işte.
izini bırakan profesyonel bir hırsız olarak nitelendirdi. O gündüzleri hırsız ve geceleri katildi. Bütün gün çalıyor ve sonra kurbanları olacak kızları arabasına almak için parasını harcayıp onların canını alıyordu. İki saatlik müzakereden sonra defalarca masum olduğunu iddia etmesine rağmen Little yirmi beş Eylül iki bin on dörtte üç kez birinci derece cinayetten suçlu bulundu. Şartlı tahliye olasılığı olmaksızın üç müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Tamam.
Little Los Angeles County, Kaliforniya Eyalet Hapishanesi'ne gönderildi. Adliye binasının dışında bölge savcı yardımcısı Beth Silverman gazetecilere onun bir seri katil olduğunu, yıllardır bunu yaptığını ve artık Little'ın öldürmelerinin sonuna geldiğini ifade etmişti. dört yıl hapis yattıktan sonra Little şiddet içeren suç kariyerinin tamamını itiraf etmeye başladı. Odessa, Texas'ta Dennis Christie Brothers'ı öldürmekten dördüncü müebbet hapis cezasını aldı.
Artık kendisi itiraf etmeye başlamış o zaman. Hani ben zaten çıkmayacağım artık. En azından hepsini göğsümden çıkartayım, içimden atayım dışarı. Rahatça öleyim muhabbeti.
İtiraflarının nedenleri sorulduğunda Little muhtemelen kendisi adına hüküm giymiş ve cezaevine gönderilmiş birçok insan olduğunu, eğer birinin hapisten çıkmasına yardım edebilirse Tanrı'nın ona biraz daha gülümseyebileceğini söyledi.
Bak bak bak. Yani düşünce güzel. Hani benim yüzümden yanlış masum birisi <laughs> girmişse çıkartın. Belki Allah biraz daha bana merhamet gösterir. Oha. <laughs> Tamam, ilk düşünce güzel ama
Sık sık cansız bedenlerle ilişkiye giriyor, çıplak bedenlerini yol kenarında bırakıyordu. Little asla yakalanmayacağına emindi. Çünkü seçtiği kadınlar hayat kadınları ve küçük suçlara meyleden uyuşturucu bağımlıları olduklarını ve bu nedenle ölümlerinin araştırılmaya değmeyeceğini düşünüyordu. Ne yazık ki bu konuda haksız değildi. Bu kadınların çoğunun ölümü aşırı doz uyuşturucu kullanımı, kaza ya da doğal ölümle ilişkilendirilmişti. Beyaz insanların bulunduğu mahallelere gitmeyi ve oradaki ev hanımlarına saldırmayı düşünmemişti. Eğer oralara giderse kolayca yakalanacağına inanıyordu. Sorgulanan Little şaşırtıcı derecede ayrıntılı eskizleriyle birlikte elli soğuk vakanın çözülmesine yol açan cinayetlerinin çoğunu itiraf etti. Ayrıntılı ve genellikle rahatsız edici derecede neşeli itirafları F B I tarafından sağlanan bir dizi videoya kaydedildi. Şu ana kadar bahsettiği cinayetlerden
Bazıları videoda ses yok diyor. Yani eğer bu videoda ses olmasaydı arkadaşlar chat beni linçlemişti şu anda. Demek ki sadece sizlerde olabilir. Ses var yani.
otuz altısıyla ilişkilendirilebilen Little'ın tüm bu cinayetleri bin dokuz yüz yetmiş ve iki bin beş yılları arasında işlediği düşünülüyor.
bin dokuz yüz yetmiş ve iki bin beş.
Bir F B I görevlisinin söylediğine göre Little öldürdüğü her kişiyi tüm detaylarıyla hatırlıyordu. Cinayeti nerede işlediğinden tutun da hangi model arabayı kullandığına kadar. Hatta öldürdüğü kadınların eşkalini bile ayrıntılı bir şekilde çizebiliyordu. Bu çok acayip hem de çok ürkütücü bir detaydı.
Evet.
Kendisinin hem çizimde hem de dövüşte çok iyi olduğunu düşünüyordu. Kurbanlarının sadece nasıl gözüktüğünü hatırlamıyor, aynı zamanda tam olarak neler yaşandığını yazılı bir hikaye gibi
Lan ilkokul çocuğuna mı çizdirdiler bunları ya? Şuna bak. Bu ne lan? <laughs> Allah Allah.
baştan sona anlatıyordu. Yani itiraf ediyordu. Polis bunların hepsini kayda aldı. En çarpıcı itiraflarından biri yetmişli yılların başında işlediği bir cinayetti. Little'ın anlattığına göre bin dokuz yüz yetmiş bir veya bin dokuz yüz yetmiş ikide Miami, Florida'da on sekiz ila on dokuz yaşları arasında çekici bir transseksüel siyah kadınla tanıştı. Adının Marion veya Mary Ann olduğunu hatırlıyor gibiydi. Kadının bir elli bir altmış boyları arasında ve ortalama yetmiş kilo olduğunu söyledi. Little bu kadını Miami'deki on yedinci cadde yakınlarındaki havuz veya havuz sarayı olarak bilinen bir barda tanışmıştı. Birkaç gün sonra Little'ın onu eve bırakmayı teklif ettiği Overtown'da bir barda tekrar buluştular. Little kadının Brownsville veya Liberty City arasında birkaç oda arkadaşıyla birlikte yaşadığını da ekledi. Oraya vardıklarında Mary'nin oda arkadaşlarından biri onlardan bir kutu tıraş kremi almalarını istedi. Bu yüzden Little'ın arabasına döndüler.
Kilosunu bile biliyor. Ama neyin kilosunu?
Little, Mary'ni yirmi yedinci otoyolda kuzeye sürdü ve muhtemelen bir şeker kamışı tarlasının yakınında bir araba yolunda öldürdü. Daha sonra otoyol yirmi yediye doğru sürdü. Daha sonra tekrar yola devam etti. Everglades'e girdi, bir nehre ya da bataklığa giden bir toprak yola saptı. Little, Mary'nin cansız bedenini çamurlu suya sürükledi. Cesedin bulunduğuna inanmadı. Bu itirafı onun işlediği cinayetlerin ilki miydi bilinmez ama emin olunan bir şey var ki Little'ın kurbanlarının canını alış biçimi, kurban seçimleri neredeyse aynıydı. Yaptığı itiraflarda da birbirlerine birçok benzer vakalar olduğu anlaşılıyordu. Birçok müfettişin söylediğine göre hayatlarında gördükleri en kötü ve pişman olmayan seri katildi. Little kurbanlarını sefaletlerini hafifletmek için öldürmesi için Tanrı tarafından gönderildiğine inanıyordu.
Ya boş ver lan.
Diğer zamanlarda şeytan tarafından ele geçirildiğini hissetti. Kendisinin Tanrı tarafından bu işi yapmak için dünyaya gönderildiğine inandığını söylüyordu. Ona göre bu işi onun gibi başka kimse yapamazdı. Kimse onun gibi birilerini öldüremezdi. Bunu hem bir onur meselesi hem de üzerine yapışmış bir lanet olarak görüyordu. Kalp hastalığı ve diyabet hastası olan ve hareket etmek için tekerlekli sandalyeye muhtaç olan Samuel Little, otuz Aralık iki bin yirmi sabahı Los Angeles County'deki bir hastanede seksen yaşında hayatını kaybetti. Ölümü geride bıraktığı birçok soğuk vakalar hakkında insanları da cevapsız bıraktı. Samuel Little'ın bu videoda hikayesini izledik. Samuel Little, Amerika'nın gördüğü en kötülerden birisiydi. Ve bütün suçlarını da hiç çekinmeden itiraf etti.
doksan üç tane ya.
Onda pişmanlık duygusu yoktu. Gerçek bir seri katildi. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok
Vay anasını. Abi çok güzel bir videoydu valla. Adam çok güzel de anlatmış. Sağ olsun, helal olsun. Ee, bence şahaneydi.